Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün Maraş katliamının başladığı, aynı zamanda Hayata Dönüş Operasyonu adı altında cezaevlerine yapılan saldırıların yıl dönümüdür.
Ee, meclis yönetiminden açamıyorum demiştim.
Bu vesileyle bu katliamlarda hayatlarını kaybedenleri saygıyla anarken cezaevlerinde direnen siyasi tutsakları saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, İtibardan tasarrufun olmadığı ama vicdandan, adaletten, hakkaniyetten ve insanlıktan tasarruf edilen bu bütçenin bugün son günü. Bu bütçe depremlerde yaşamını yitiren yüz binlerin, evsiz ve kentsiz kalan milyonların, rant için göz dikilen Munzur'un Kaz Dağları'nın, hizmetsiz bırakılan Nemrut Kalderası'nın, Van Gölü'nün, ÇED raporları ile talan edilen dağların, meraların, ovaların, göllerin, sermayeye peşkeş çekilen yaylaların, ormanların, havanın, suyun ve doğanın, müsilaj ile can çekişen Marmara Denizi'nin bütçesi değil. Bu bütçe atanmış Çevre Bakanı Murat Kurum'un bütçesidir. Bu bütçe adalet diye haykıran milyonların, hukuksuzluk karşısında hakları yok sayılan yurttaşların, faili meçhullerin hesabını direnerek soran cumartesi annelerinin, katili belli, faili gizli olan Hrant Dink'in, Tahir Elçi'nin, Deniz Poyraz'ın, cezaevlerinde kötü muamele ve işkenceye uğrayan hasta tutsakların ve tüm siyasi mahpusların bütçesi değildir. Bu bütçe adaleti Erdoğan'ın sarayında arayan atanmış Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un bütçesidir. Bu bütçe anne sütünü bile içemeden üç kuruş para için katledilen yeni doğan bebeklerin, yoğun bakımlarda yer olmadığı için sedyede saatlerce acılar içinde kıvranıp hayatını kaybedenlerin, doktorsuzluktan tedavi olamayanların, doktor bulduklarında bile meramını bir dakikada anlatmak zorunda kalanların, ana dilinde sağlık hizmetine erişemeyenlerin, şiddete uğrayan sağlık emekçilerinin, ilaca erişemediği için sağlığına kavuşamayan yüz binlerce kişinin bütçesi değil. Bu bütçe tarikatlara, cemaatlere ve çetelere teslim edilmiş atanmış Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun bütçesidir. Bu bütçe bir ekmek çalanın hırsız olarak yargılandığı, ülkeyi soyanların onurlu iş insanları olduğu, barışı, adaleti, demokrasiyi savunanların bölücü sayıldığı, vatan millet Sakarya diyerek cebini dolduranların vatansever, vatansever diye itibar gördüğü bu bütçe atanmış Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bütçesidir.
Bu bütçe borç içinde kıvranan esnafın, iş bulamadığı için intihar eden yüzlerce gencin, kölelik koşullarında çalıştırılan asgari ücretlilerin, evinde ısınamayan emeklilerin, madenlerde çalışan emekçinin, grev hakları elinden alınan işçilerin, MESAM uygulamaları ile işçileştirilerek ölen çocukların bütçesi değildir. Bu bütçe sermayenin emir eri olan atanmış Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in bütçesidir. Bu bütçe polis işkencesine maruz kalan yurttaşın, her eylemleri ve etkinlikleri kolluk şiddetiyle bastırılmak istenen direnenlerin, açık cezaevine çevrilmiş Türkiye'de hayatta kalmak zorunda kalanların, kayyım ile iradesi yok sayılan Kürt halkının bütçesi değildir. Bu bütçe halkın özgür iradesini gasp eden, halkın bütçesini baklavaya, böreğe, altın tesbihlere, konforlu makam odalarına harcayan kayyımcı anlayışın savunucusu atanmış İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın bütçesidir. Bu bütçe halkların, farklı inançların, emekçinin, emeklinin, işçinin, işsizin, kadının, öğrencinin, gençliğin, haksızlığa uğrayanın hakkını almak için direnenlerin bütçesi değil. Ülkenin sözde Cumhurbaşkanı, özünde A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bütçesidir. A K P'nin derdi bütçeyi yönetmek değil, kendi deyimleriyle bütçeye çökmektir. Kısacası bu bütçe halkların bütçesi değil, savaşın, soygunun, sarayın bütçesidir. Bakınız ne demiş Çiçero, pardon iki bin yıl önce, memleketleri batıran parasızlık değil, ahlaksızlıktır. Dolayısıyla Kürt'ün varlığına, kimliğine, kültürüne, diline, değerlerine, rengine düşman olan bu bütçeyi yok sayıyoruz. Kürtlerin yaşadığı coğrafyayı yakıp yıkarak talan eden bu savaş bütçesini reddediyoruz. Kürdistan coğrafyasında bir gül açsa bin bomba yağdıran tekçi anlayışın ürünü olan bu bütçeyi kabul etmiyoruz. Rojava'da Kürt halkının üzerine cihadist ve Selefi çeteleri saldırtarak kazanımlarını yok etmeye çalışan Kürt düşmanı olan bu bütçeyi kabul etmiyoruz. Değerli Türkiye halkları, bu ülkede halk için bir bütçe yapılacaksa emin olunuz ki en iyisini DEM Parti yapıyor. Hemen size bir örnek vereyim. DEM Parti Tatvan Belediyeciliği ve eş başkanlarımız Tatvan halkına reva görülen bu iktidarcı anlayışı yıkarak halkın olanı halka vermek adına gece gündüz demeden çalışıyorlar ve bu kısa süre içinde Van Gölü sahilini halkla beraber bin tona yakın çöp topladılar. Tatvan Belediyemiz A K P'nin otuz milyona ihale edip su bağlantısını yapacağına beş milyona yaptı. on beş milyona ihale edip su deposunu yapan, yapacak yerde üç milyona yaptı. Kendi kaynakları ile TEDAŞ ve S G K'nın borçlarını ödüyor. Eş başkanlarımız Tatvan'da talan belediyeciliğine bitirip, talan belediyeciliğini bitirip üretim belediyeciliğini başlattılar. Bugün Tatvan Belediyesi çöp konteynerlarını, minibüs duraklarının imalatını, bilişimde araç ve jeneratör takip sistemini kendi olanaklarıyla yapıyor. Eğitime katkı vererek yazılım akademisi ve Kürtçe kursları ile gençlerimize umut oluyor. beş yüz öğrenciyi üniversiteye hazırlıyor. Tatvan Belediyemiz bütçesini rasyonel bir şekilde kullanırken geçenlerde A K P'nin kayyum vekili bu kürsüde yaptığı konuşmada iki bin on altıda Şırnak'a kayyum olarak atandığında belediyenin altı silah deposuyla doluydu. Sayın Vekil hızını almadı, lafı getirip Tatvan Belediyesi'nin bu dönem yüz doksan dört parça arsa sattığını söyleyerek yolsuzluk ile itham etti. İki kocaman yalan. Tatvan Belediyemizi ve yolsuzluk kavramını aynı cümlede kimse kullanamaz. DEM Parti'nin Tatvan Belediyesi bu dönem sadece altı adet arsa sattı ki bu da toplamda üç dönüm bile etmiyor. Bunun karşılığında yirmi bir dönüm arsayı kamulaştırarak Tatvan halkının hizmetine sundu. Tatvan Belediyesi A K P döneminde yüz kırk beş adet gayrimenkul sattı. Elde edilen parayla ne hizmet yaptılar ne de herhangi bir borç ödediler. Halkın bütün kaynaklarını kendi konforlarına harcadılar. Tatvan sokaklarında her gün ayrı bir mahallede isyan, ayrı bir mahallede kargaşa vardı. A K P döneminde Tatvan Belediyesi kendi elektrik faturasını dahi ödeyemiyordu. Tatvan gibi bir yer susuzluktan adeta Kerbela'ya dönmüştü. Tatvan Belediyesi eş başkanlarımız yönetimi devir aldıktan sonra Tatvan halkının tüm kaynaklarının satılmış, gelen bütün paralar keyfe keder harcanmış ve Tatvan halkının sırtına bir nokta dört milyar T L borç bırakılarak gidilmişti. Bizim öyle Bitlis Belediyesi'nde olduğu gibi Bu halkın dili olan Kürtçe tabelayı indirmek, Bitlis halkının malı olan yüz altmış beş parça gayrimenkulü satan, bu parayla kendisinden önceki kayyımın yaptığı talanı, vurgunu kapatan ve kendisine rant sağlayan bir belediyecilik anlayışımız yoktur. Sizin belediye başkanınız değil miydi daha düne kadar Bitlis merkezde dere üstü ıslah projesinde yıkılacak dükkanların kamulaştırma bedelini kendi namı hesabına olan, kendi namı hesabı olan kripto paraya yatıran, sonra da zarar edince bu zararı belediyeden karşılamaya çalışırken iş ayyuka çıktığında mahkeme kapılarında son dakikada iktidarın gücüyle tutuklanmaktan kurtulan. Aynı belediye başkanınız küçük bir esnaf iken kısa bir sürede ciddi bir servet sahibi oldu ve yüz bin dolarlık saat taktı, milyonlarca liralık saat koleksiyonu olduğu bütün Bitlis halkının dilindedir. Sayın Bedirhanoğlu, öncelikle Şırnak'ın hesabını vermelisin. Kayyum olduğun dönemde hakkında ihaleye fesat karıştırma ve yolsuzluk gerekçesiyle dokuz ayrı soruşturma açılmak istendi. Ancak eski İçişleri Bakanı buna izin vermedi. Sen de soruşturmalardan kurtulmak için çareyi dokunulmazlık zırhına bürünerek buldun. Şimdi de Bitlis'te iznin olmadan kamu kurumları ihale bile yapamıyor. İhaleleri kendi iznine bağlamandaki amacın ve çıkarın nedir? Ha bir de unutmadan şunu ekleyeyim. Konuşmamda Kürt olduğunu söyledin. Burada sorun yok. Ancak unutma ki Harpagos'ta, binbaşı Kasım Ataş'ta, Alişer'in samimi arkadaşı Zeynel de Kürttü.